Peki günah nedir? Vel ismu ma hake fi nefsike. Günah da kişinin kalbini kurcalayan, böyle bir günah işledi de rahatsız oluyor, kıvranıyor. Ya ben bunu nasıl yaptım diyor. Böyle bir içinde bir kıvranma var böyle. Rahatsız oluyor. Kalbi iyice tırmalıyor. İç huzursuzluğu artıyor. İşte günah budur. Dahası da var. Ve kerihte en yattala aleyhin nas. Bir de insanlar o işlediği günahı duyduğu zaman çok rahatsız oluyor. Hiç bundan hoşlanmıyor. Yani o işlediği zaman bir kötülüğü kalbi rahatsız oluyor, bundan huzursuz oluyor. Bir de insanlar bunu duyarsa son derece rahatsız olur. İşte günah budur. Şimdi hocam sen iyi diyorsun, güzel diyorsun da bu günahı işlediği zaman hiç tınmayan insanlar var. Eğlenerek, gülerek, efendim zıplayarak, koşarak, efendim böyle kahkahalar atarak günahları işleyen insanlar var. Yani sen dedin ki günah müminin efendim kalbini tırmalayan insanlar bunu görüp duyup şahitlik ettiği zaman rahatsız olduğu bir şey dedin ya. Ben demedim. Allah Resulü dedi. Peki burada bir tezat yok mu? Elbette tezat yok. O insanların fıtratları bozulmuş maalesef. Mü'min olan kimse günahtan rahatsız olur. Mü'min olan kimse haramdan efendim uzak kalır. Mü'min olan kimse elini harama uzatmaz.